Merhaba canlar. Hayırlı sabahlarımız olsun bir taneler. Çayımızı yaptık. Peynirlerimizi koyuyoruz. Zeytinimizi koyuyoruz. Domatesimiz var, yeşilliğimiz var. Var Allah var. Salamımız var. Bismillahirrahmanirrahim. Canım benim. Yine ne yaptım ben? Acılı bir menemen yaptım. Zehir barut. Bismillah. <clears throat> Barut gibi. Çok acı. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel ya. Ay ne acı. Ay. <coughs> Dün kaynanamın evinde yedim. Ay acı dedi. Menemen gibi yap. Aynı böyle yapmış domates soslu. Yumurta kırmamış. <laughs> Acı dedi de. Bunun yanında bebek. Ay gözlerim yandı. Öf. Barut gibi. Oha.
Benim yediklerim şeyleri biliyorsunuz, görüyorsunuz değil mi? Ivır zıvır. Yeşillik. Turp. Diyorsun ki sabah sabah turşu mu yenir? Turp mu yenir? Yani bünye meselesi. Nasıl alışırsın sana öyle gidiyor. Sana dokunur ama ben alışkınım. Hep öyleydim. Kahvaltıda kahvaltı bize boş geliyor. İlla yanında bir şey olacak. Bir kızartma olacak, bir tavuk olacak, bir et olacak. Böyle alıştık biz. Yoksa olmuyor yani. Boş geliyor bana beslenme. Alışkınım. Onun için midem dayanıklı. Çok şükür. Herkesin yani beden dili, beden sistemi aynı değil ki. Nasıl mesela soğuk ülkede yaşayan insanlarla <coughs> biz aynı mıyız? Değiliz. Onların yapıları ona göre. Alışmışlar artık yani. O şartlara göre gelişmiş. Mesela hayvanlar bile, af buyurun. <laughs> Acı yedin değil mi?
Solucan.
Orada var. Orada vardı senin önünde. Koydum ben masana.
Tamam.
Yani hayvanlar bile mesela soğuk ülkede kutuplardaki hayvanların tüyleri buradakilere göre daha fazla. Ona göre uyarlanmış yani. Üşümesin, şey yapmasın diye. Mesela ne bileyim bizim Kars'ın koyunları var. Şeyin Tekirdağ'ın koyunları var. Merinos bilmem ne. Onlar farklı. Tüyleri, biçimleri. Şartlara göre. Biz de öyleyiz. Yetişme tarzımıza göre.
Doğduğum ev kaderimdir diyor ya. Biz öyle bir ailede yetiştik. Yani yiyoruz her şeyi çok şükür. Onun için beni şey etmiyor yani, turşu yerim aç karnına kalkarım mesela hiçbir şey yemeden. Turşu yerim vallahi bir tas. Tavuk yerim. Çiğ yerim. Yeni alıştırmana göre. Yaşar Hanım aradı. Umre'den dönmüşler dün akşam. Diyor ki telefonlar karıştı diyor, yerler karıştı diyor. Onun için diyor dün diyor şey yapamadım diyor. Canlına giremedim diyor. Geç saatte diyor şey yaptık. Bizlerle ilgilenildi. Bir geldim ki diyor sen kapatmışsın diyor. Kıyamam ya. Çok seviyorum seni diyor. Yani diyor senin dürüstlüğüne, samimiyetine. Ben seviyorum. Arkadan da diyor ki sen bana ne dersen de. Ne diyeyim ki Yaşar Hanımcığım? Görmeye gideceğiz. Hastalanmışlar. Maskeyle gideriz artık. Ne bileyim, hava değişiminden grip mi olmuşlar? Ne yapmışlar hepsi? Yarın da dönüyor Hollanda'ya. Başka zamanımız yok. O yüzden gelirim dedim. Bekliyor şimdi. Birazdan çıkarız. Allah şifalar versin onlara. Gel diyor, sürmeni alırsın. Bir isteğin var mı dedim. Hiçbir şey istemiyorum dedi. Çok güzel bir şey. Bir sürü dost kazandım. Allah hepinizden razı olsun.
Serpil'e selam olsun Trup.
Ne oldu bebeğim?
Bitirmediysen biraz daha turuf var mı?
Var aşkım bak. Al.
Hı.
Bak o da öyle yetişiyor görüyorsun. Gel göster turuplarını. Nasıl alışırsan öyle. Çocukluğumuzda. Benim aşk bebeğim. Hadi bebeğim. Yemeklerini bitir hadi bir tanem. Gelecek mi Yaşar teyzeye?
Gelirim. Belki 100.000 verir.
Ne?
Dolar.
<laughs> Annem dedi gelme. Ben sana veririm dedi istediğin kadar. Hasta ya. Konuşurken duydu ya bize. Çocuk işte. Ne kadar çok ekmek yedim ya. Tövbe tövbe. Börek yiyecek mi gari? Kıymalı börek. Ispanaklı.
Canım yumurta çekmiyor bak. Dün kaç tane yedim orada? 2 tane mi? 3 tane mi? Demek ki doydu. Yemedim bundan. Şiştim. Çok şükür elhamdülillah. Allah olmayanlara da versin. İnşallah.
Nasıl daha gitmiyor? Beyin komut veriyor işte, görüyorsun değil mi? İstesen de yemezsin ben. Çok güzel. Hızlı mı yiyorum ben ya? Dün akşam canlıda dediler önceden uzun uzun yapıyordun. Biz de seninle beraber yiyoruz. Sen bitirince diyor sonra diyor, <laughs> yarım kalıyor yemeğimiz. Çok hızlı mı yiyorum, yavaş mı yiyeyim? Canlar bilmiyorum ki. Ben doydum. Bu kadar çok şükür elhamdülillah. Canlar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Ya 4 tane çocuk büyüttük. Yani elimizde, yanımızda, kucağımızda, ayağımızdaydı. Yani çocuklar uyanmasın, ağlamasın diye işle, güçle böyle kavga ederdik. Yemeği nasıl yediğimizi bilmezdik. Yer sofrasında otururdum.
Çay nerede çay?
Tamam aşkım koyacağım. Yer sofrasında otururduk. Böyle bağdaş kurardım. Yani çocuklar için tabii masada oturamaz. Bağdaş kurardım, kucağıma koyardım. Göğsümü çıkarırdım ağızlarına. Onlar yerken ben de oradan öyle yerdim. Tabii bir an önce ne yediğini de anlamıyorsun. Bir an önce bitsin diye bakıyorduk. Alelacele. Yani bulaşık yıkasan, yemek yapsan, alışverişe gitsen nefes nefese geliyordum. Koşturuyorduk. Çoluk çocuk olunca demek ki böyle bir şey kaldı insanda.
Ay çayı çok seviyorum. Bir çay koy be.
Tamam aşkım bitir. Dibindekini. Bak ben bitiriyorum. Rahmetli nenen de öyleydi. Bak sonuna kadar içerdi böyle. Hiç kalmazdım. Ondan çok zevk alıyorum ben böyle dibi.
Ben burasını içmiyorum.
Bitti.
İçiyorum burasını.
Tamam koyacağım.
Hadi koy ne olur.
Tamam git otur koyacağım. Bırak bardağını. Getireceğim sana. Sen git yemeğini ye. Dolanma. Yani böyle demek ki ondan kaldı. Önceden mızmız bir çocuktum. Kimsenin evinde hiçbir şey yemezdim. Vallahi billahi. Annem elinde tabak, kaşık koşardı peşimde. Yalvarırdı, otururdu. Hadi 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 hadi. Benim çocuklarım da aynı. Bu da aynı. Artık şeker cinsine mi çekiyor, armut dibine mi düşüyor, ne oluyor bilmiyorum.
Yani yemezdim. Ama şimdi alelacele alelacele işten güçten. Hele ki şimdi zaten sıkıntı yapıyorlar bu canlı yayınlarda ya. Bir an önce gözümün içine bakıyorlar. Ufluyorlar, pufluyorlar. Yok televizyonu açacağız, yok bilmem ne yapacağız. Ayrı yiyin deyince de diyorsunuz ki aileyle beraber ye. Yani bir sürü sıkıntı var zaten üzerimde. Onun için bir an önce bazen 10 dakika yapıyorum. Bazen 15 dakika yapıyorum, 12 dakika yapıyorum. Bir an önce yani soruyorsunuz ya yemek videosu gelmedi etmedi. O yüzden işte ne yediğimizi göstermek için böyle. Tabii ki zevkli oluyor mu? Olmuyor. Huzursuzum. Bazen mimiklerimden, yüz simamdan anlıyorsunuz. Ya bir tartışmışımdır, onun üzerine açmışımdır, yine laf sokulmuştur. Yani böyle idare edeceğiz bakalım. Allah ne gösterecek diyelim. Yani böyle canlar. Sonuna kadar izleyin. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorum yapmayanları izlemedi kabul ediyorum. Sonra soruyorsunuz ne yemek yedin? İzle. Sadece canlıya gelmekten olmuyor. Destek vermek istiyorsanız beğeni atın, abone olun. Abonelikten çıkmayın. Yorum yazın. Yani tanımıyorum çoğunuzu. Yorumlarla tanımaya çalışıyorum. İsimlerinizden. Sayfanızı ziyaret ediyorum. Bakıyorum. O yüzden aklımda kalıyor. Kalmayanları bilmiyorum gerçekten. Kendinizi tanıtmaya çalışıyorsunuz da unutuluyor. Yani diyalog halinde olunduğu zaman unutmayız tabii ki. Ama koparsanız biz de kopuyoruz. Kaç kişi var? Hangi birini aklında tutacağım? Devamlı yorum yazanlar sağ olsunlar, eksik olmasınlar. Onlar belirli kişiler zaten. Oradan tanıyorum, görüyorum desteklerini. Allah razı olsun. Daha ne diyeyim yani. Rabbim ayaklarına taş değdirmesin. Hepinizi seviyorum. Sizi seviyorsanız, destek vermek istiyorsanız yorum yapın. Sadece canlıyla olmaz dediğim gibi daha çok o zaman asap bozuyor. Yani diyor ki ne yemek yedin bugün? Koydum ben oraya. Niye soruyorsun? Sadece canlıya gelmek için mi geliyorsun? Öyle desteğin olmaz ki senin. Sadece kalabalık yaparsın. Başka bir şey yapmazsın yani. Böyle canlar. Birazdan çıkarız Yaşar Hanım'a da gitmek için. Güzel bir şey. Dostluklar, arkadaşlıklar. Ben çok yani değer veriyorum. Dostluklara, ilişkilere, arkadaşlıklara önem veriyorum. Asla bana yapılan bir şeyi de unutmam. O bende saklı. Yani değer veriyorsa fazlasıyla değer alır. Beni de saymış, çağırmış, buradayım diye. Giderim yani. Allah razı olsun hepinizden.
Canlar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. İşiniz gücünüz rast gelsin. Sizleri seviyorum. Bay bay canlar. Günümüz iyi geçsin. Hayırlı hafta sonları, sağlıklı, hayırlı, huzurlu, mutlu günler diliyorum sizlere. Görüşmek üzere. Bay bay.